Evet, koronavirüsü tüm dünyayı etkisi altına aldı ve koronavirüsü hangi hayvandan kaynaklanıyor? İşte bu da çok büyük bir soru işareti. Şu anda yanımızda İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Veteriner Fakültesi Viroloji Anabilim Dalı Başkanı Hüseyin Yılmaz var. Hüseyin Hocam, size bir soruyla başlayacağım. Koronavirüsü hangi hayvandan kaynaklanıyor?
Yapılan genetik çalışmalar gösteriyor ki koronavirüsünün, yeni koronavirüsün yarasalardan köken aldığını, yarasalarda SARS benzeri bir virüs var, SARS benzeri koronavirüs. Bu virüsle %90'a yakın bir benzerlik bulundu. Diğer hayvanlarda da koronavirüsler var bildiğimiz gibi. Kedi, köpek, sığır, kuş, tavuk, bunlarla ilgili şu anda herhangi bir bağlantı yok, bir sıkıntı yok.
Peki yani şunu diyebiliriz o zaman, değil mi? Diğer hayvanlarda hiçbir sorun yok fakat yarasadan bulaştı. Bunu tam olarak söyleyebiliriz artık, değil mi?
Yarasadan bulaştığıyla ilgili de bir delil yok. Diğer hayvanlarda bir problem zaten yok. Ancak yarasadan virüsün bulaştığını kanıtlamak için geriye yönelik çalışmalar yapıp denemeler yapmak lazım. Bunlar yapılıyor. Tabii ki yarasadan bulaştı demek zor, ancak yarasa kökenli olduğunu biliyoruz virüsün. Bu iki şekilde açıklanabilir. Yarasayı virüs ara konak olarak kullanıyor olabilir. Yani yarasa da bir evrimini tamamlamış, sonra insana sıçramış olabilir. Ya da insanda var olan mevcut SARS virüsünün, SARS koronavirüsün değişime uğramasıyla yeni bir virüs ortaya çıkmış olabilir.
Peki son zamanlarda sosyal medyada da çok kez dönüyordu. Yarasa çorbasından kaynaklı olduğu. Böyle bir şey olduğunu söyleyebilir miyiz? Yani yarasa çorbasından mı kaynaklanıyor koronavirüsü peki?
Önce şunda netleşmek lazım. Çorba sıcak olduğu için sıcak ortamda virüsler etkinliğini kaybeder. Çorba içenlere bu şekilde bulaşmaz. Ancak çorba hazırlarken, çorba hazırlayanlar eğer elleriyle infekte yani hasta yarasalara dokunup bu ellerini burunlarına, ağızlarına götürülürse bu şekilde zaten solunum yoluyla bulaşan bir virüs. Bu şekilde bir bulaşma olmuş olabilir. Ayrıca eğer yarasaları yarasa çorbasında iyi pişirmedilerse bu da bir bulaşma yolu olabilir. Olabilir diyorum çünkü kesin bir kanıt yok. Kanıt şu: virüsün yarasadan köken aldığı.
Peki solunum yoluyla bulaştığını söylediniz. Ellerini gözlerine götürmesinden bahsettiniz. Virüs bu yolla bulaşıyor değil mi? Nasıl kaçınılabilir?
Yakın temas önemli burada. İnsandan insana bulaşmalarda yakın temas çok önemli. Dolayısıyla mümkün mertebe hasta veya şüpheli insanlarla, tanısı konmuş insanlarla yakın temasta bulunmamak lazım. Bu arada tabii ki yarasadan kaynaklanan bulaşmaları düşünerekten olabileceğini, her ne kadar netleşmemişse bu konuda temkinli, dikkatli davranılmasını düşünüyorum.
Peki, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkürler. Koronavirüsünün hala hangi hayvandan bulaştığı veya insana nasıl bulaştığı belli değil. Fakat hocamızın da daha önce biraz önce belirttiği gibi koronavirüsü yarasalarda bulunan bir virüsle benzerlik gösteriyor. İnsanların ölümüne neden olan koronavirüsünün yarasalarda bulunan bir virüsle benzerlik gösterdiği tespit edildi. Fakat yine de hala tam olarak yarasa çorbasından bulaştığını söyleyemeyiz ve korunmak için de özellikle yakın temastan kaçınmak gerekiyor diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.